Ömür sen nereye girdin? Top havuzuna mı girdin? Ay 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 düştü. Kalk kızım, kalk kızım, kalk. Pembeden çık hadi. Aferin sana be. Evet hadi gel. Hadi kay, hadi kay, hadi kay. Ömür sen kay, arkadaşın da kaysın hadi. Hadi Ömür, ne kadar Ömür o beyaz e, kaydırağa gitsene kızım. Beyaz kaydıraktan kay biraz daha. Koş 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 koş. Evet köpek balığından kay hadi. Hayır korkunç değil, kay. Hadi anneciğim bir. Efendim. Hadi kay, topları atma, topları atma kız. Hadi kay anneciğim. <laughs> Ömür hadi beyaz kaydıraktan kay hadi.
Çocukluğumuzu yaşadık ya.
Hadi Ömür. Kay anneciğim. Bir, iki, üç. Hoppa.
O Gülsüm merkezde belediyenin oradaki daha...
Ömür hadi. Ben de geleyim mi tünele, beraber girelim mi? Beraber tünele giriyoruz. Ay ben sığamıyorum Ömür, ben büyük müyüm ya? <laughs>
Anne, buradan geç yok.
Giriş yok mu? Geri mi dönelim? Dur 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 dur. Ay. <laughs> Çıkamıyoruz ya.
Orası ne?
Orası tünel, oradan şeylere, bu toplara giriliyor.
Anne burada.
Gel. Elif gel aşkım.
Gel hadi gel. Aşkım onlarla işin yok senin. Bunlar ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oya.
Hayır hayır oraya koyma. Bunlar fazla. Tamam mı? Hı. Tutacak mı onu? Hadi çık bakayım oraya. Şimdi bunu ben Ömür'e götüreyim. Ömür bundan hop yapacak. Tut bakalım. Çık üstüne. Sıkı sıkı tut kendini. Çok sıkı tut. Çok Ömür tut kendini. <laughs> Yapamadın mı? Gel hadi gel. Gel. Ömür. Buraya gel, buraya gel. Ben seni tutacağım. Korkuyor musun? Ömür bundan korkuyormuş. Gel diğerlerine binelim o zaman. Sen nereye gidiyorsun? Saklandın mı orada? Ömür nerede? Burada. Hadi gel, hadi gel.
Nereden geçiyor?
Gel gel çabuk hadi.
Tuttum tuttum tuttum. Hadi gel. O ne? O ne? Zebra. Hangisi? En yukarıdaki mi? Balina. Gel.
Yukarıdakine benziyor.
Hadi bakalım. Hangisi? Bak bu ahtapot.
Hayır, o değil ki bu.
Bu mu? En yukarıdaki mi? O Yunus balığı. Neyden korkuyor? Hadi gel.
Gelsene.
Buradayım. Hadi zıpla bakayım. Ben zıplayamam ama yasak. Büyüklerin girmesi yasak. Anneler zıplayamaz, çocuklar zıplayacak. Ne güzel zıplıyorsun ya. <laughs> Düştün ama. Hadi gel.
Hoplayacağım.
Hopla. İstediğin zaman hoplayabilirsin. Bir, iki, üç. Karanlık yere mi gireceksin? Wow, sen boks mu yapıyorsun? Ömür şu an boks yapıyor. <laughs> Hadi gel. Hadi çık bakayım beyaz kaydırağa Ömür. Hadi gir. Hadi gir. Hadi buradan gir. <laughs> Hadi bakalım.
Gel anne.
Ömür, beyaz kaydırağa gitsene.
Gel gel gel. Çık bakalım. Çık çık Elif çık. Elif çıksana anne. Yukarı çık. Elif yukarı çıksana anne. Elif. Duymuyor bu kız beni. Elif yukarı çık. Çık Elif. Yukarı çık anne. Çık yukarı.
Ömür, sana top atacağım şimdi. Ömür'e top atacağım. Ay. <laughs> Dışarı atmayacağız topları, yasak anneciğim. Toplar top havuzunda kalacak, tamam mı? Sen pembe topları mı topluyorsun? Ömür oradan çekil bak. Hadi çekil.
Ay çekil oradan.
Ömür ortadan kay. Git o beyaz kaydırakta ortadan kay hadi. Buradan mı?
Hadi kay Elif kay. Kay annem.
<laughs>
Aferin sana.
Ömür. Ömür. Bir kere de o beyaz kaydıraktan kaysana. Seni kaybedeyim. Dur, Ömür'ü kaybettik ya. Ay. Ömür'ü toplara gömdüm ben. Ay, Ömür'ü toplara gömdüm. Bu Ömür nerede? Aa. Gömdük seni Ömür. <laughs> Tamam yeter, kalk hadi. Tamam tamam yeter yeter. Hadi kalk. Hadi gel. Ömür. Ömür o beyaz kaydırağın ortasından kaysana, seni çekeyim.
Gel gel Elif ver. Elif ver Elif. Elif.
Beyaz kaydırağın en köşesinden kay hadi. Kaymayacaksın mı?
Elif ver. Elif elini ver elini. Ay aferin. <laughs> Hadi hadi. Gel.
Tamam onu al. Hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Orada ağlar var anneciğim. Gir bakayım ona. Ömür bu çuval gibi bir şey değil mi anneciğim? Uuu, nasıl kayıyor, nasıl kayıyor, nasıl kayıyor. Oo, çok hızlı, çok hızlı. <laughs> Evet, çok hızlı kaydın. Ömür. Ömür. Ortadan kay anneciğim. Çık oraya, ortasından kay hadi. Evet, ortadan kay kay öbür tarafa. Ha oradan. Hadi kay bakayım oradan. Çok eğlenceli ama, çok eğlenceli. Orada köpek balığı var diye Ömür kaymak istemiyormuş. Tamam oradan kay. Hadi hop. <laughs> Evet gördüm. Gel ben buradayım, gel gel. Benim içeri girmem yasak, gel. Hadi gel. Çabuk çabuk çabuk.